Bismillah. Sayın seyirciler, bu programımızda bir önceki programın devamı olarak duanın yapılış tarzı. Yani nasıl isteyelim? İstemenin de bir yolu, yolağı var. Onun için duanın yapılış tarzından bahsedeceğim bu programımızda. Evvel emirde yapacağımız, isteyeceğimiz şeyi ihtiyaç hissetmeliyiz. Bir Fatiha-i Şerif okumalıyız. Fatiha Kur'an'ın bir timsali münevveridir. Bir İhlas okumalıyız. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Ondan sonra bir salavat-ı şerife. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife. Bütün duaların evvelinde ve sonunda Resul-i Zişan aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salavat-ı şerife okumayı unutmayalım. Bu Fatiha-i Şerife, İhlas-ı Şerifi ve salavat-ı şerifi okuduktan sonra ciddi bir istiğfar edelim. Af dileyelim. Sıyrılalım, sızılalım, süzülelim. Mevla-i Müteala'mıza karşı el açıp boyun bükmenin ezik, yani boyun bükmenin ihtiyacını hissedip günahlarımızdan dolayı da eziklik hissedelim. Yalvaralım. İstiğfar edelim. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'a hamdü sena eden zaten Fatiha-i Şerife, İhlas-ı Şerif o manaları ifade ediyor. Ellerimizi açıp dergâh-ı uluhiyete yalvaralım. Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Harbi'nde tabii bir avuç insan, karşıda 1000 kişi musallah, silahlı, aletli, edevatlı. 313 Müslüman, silahları kafi miktarda yok. Böyle bir karşılaşmanın neticesinde yine çaresizlik bakın. Sebepler sükut etmiş. Hz. İbrahim'in ateşe atılmasında, Hz. Musa Aleyhisselam'ın denizi geçmesinde olan çaresizlikler. El kaldırıyor, yalvarıyor. Ey güzel Allah! Bu bir avuç insan, bunlara bir şey olursa yeryüzünde ibadet olunmasın diyor. O kadar ellerini kaldırıyor ki koltuklarının beyazı görülüyor. Ve omuzundan mübarek paltosu, cübbesi düşüyor. Tabii böyle çok değişik anlarda dua ettiği zaman anında icabet edildiğine dair yüzlerce müşahedesi olan Hazreti Bekir Sıddık radıyallahu teala anh, yeter ya Resulallah diyor.
Yeter, yeter mi diyor. Evet. Ondan sonra Cenab-ı Hak harika bir surette Bedir Harbi'nde 10 tane mucize tahakkuk etmiştir. 10 tane mucize. Harika olay. Evet. Demek ki izdırarı halde yapılan duaları reddedilemeyeceğini bir daha müşahede etmiş oluyoruz. Ellerimizi açacağız. Yalvaracağız. Yakaracağız. Sonra sonunda da ellerimizi yüzümüze süreceğiz. Yani el açtık. Duamız bitti. Salavat-ı şerif ile sonuçladık. Ondan sonra da ellerimizi yüzümüze süreceğiz. Cemaatimizden bazıları, bazı zevat el açınca yüzüne sürerken şöyle ya, sanki ya eli ya yüzü <laughs> birisini esirgiyor ama hangisini esirgediğini bilemiyorum. Onun için sünnet olan ve duanın şartlarından olan, duanın kabulünün vecibelerinden olan ve sünnet olan Nebi Zişan Efendimiz dua etmiş ve duadan sonra ellerini yüzüne sürmüştür. Onun için duanın sonunda ellerimizi yüzümüze süreceğiz. Aziz dostlarım, duada musir olacağız, ısrarlı olacağız. Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ud'ullaha ve entum muqinune bil icabe. Duanın kabulüne inanarak dua ediniz. Yani mutlaka kabul edeceğine inanarak dua ediniz. Allah Celle Celaluhu vahid ahaddir. Allah'ın vermek istediğine bir engel yok. Vermek istediği zaman verir. Kadiri mutlaktır, rahimi mutlaktır, hakimi mutlaktır, kerimi mutlaktır. Hazinesi bol, lütfu keremi sonsuz, cevat. Dolayısıyla verilmemesi için bir sebep yok. Aziz dostlarım, Cenab-ı Hak'tan ne istediyseniz verdi buyuruyor ayet-i cellede. وَاَتَاكُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمْ Sure İbrahim'de. Ben bunun yüzlercesini müşahede ettim elhamdülillah. Bazen ufkumuz kafi gelmiyor, isteyemiyoruz, istemesini bilemiyoruz. Ufkumuzun, ufku geniş olanın Cenab-ı Hak'tan ne istediyse verdiğini müşahhas bir surette müşahede etmekteyiz. Öyleyse inanarak, mesela daha ziyade bazı veliler çocukları hakkında bir eksiklik, bir yanlışlık yapmışlar. Gerekli zamanında terbiyeyi verememişler. Veyahut da evet öyle zaman vardı ki çocuğuna terbiye vermek mümkün değildi. Biz bunları yaşayarak geldik. Elhamdülillah şimdi Türkiye'nin şekli şemaili çok değişti, Allah'a yüzümü şükür. Çocuğuna terbiye verme şansı yok. Verememiş. Gönül meyvesi. Bakıyor ki yanlış davranışıyla cehenneme sürükleniyor. Bir yenişten, bir bayırdan aşağıya koşar gibi günaha dalmış gidiyor.
El açıp yalvarıyor. Bugün namaz kılmıyor, yarın kılmıyor, öbür gün kılmıyor, bugün yanlışından dönmüyor. İsrar ediyorlar. Devam ediyor. Allah bir gün kalbine ilga ediyor. Osman Demirci hocamız, Allah ruhunu şad eylesin, böyle bir hadise, bir vaka anlatmıştı. Vaka yani hikaye değil. Bir hanımefendi oğlu namaz kılmıyor, nasihat ediyor, öğüt veriyor, yalvarıyor, yakarıyor. Bir gün, 3 gün, 5 gün, bir ay, bir sene neyse. Bir gün gece kalkmış. Teheccüd vakti. Teheccüdünü kılmış. Duaların kabul edildiği an. Eşref saat. Bu mevzuyla ilgili hadis-i şerifler var. Açmış ellerini, ağlamış, sızlamış, yalvarmış, yakarmış. Ve nihayetinde demiş, ey güzel Allah'ım, bu benim evladım ise senin de kulun demiş. Sen buna hidayet ihsan eyle, ikram eyle. Sızlanmış. Dikkat buyurunuz. O anda, o sızladığı anda oğlu yatağından uyanmış. Hanımına demiş, kalk derhal su koy, banyo yapacağım, namaz kılacağım demiş. Ve Cenab-ı Hak hidayet nasip etmiş, namazını kılmış, hacca gitmiş. Onun için ey şefkat kahraman olan anneler, ey mesuliyet duygusunu taşıyan babalar, eğer zamanında vazifenizi yapamadınız, ihmale uğradınız, yavrularınız yanlış bir istikamete gittiyse çare bitmemiştir. Çare var. Yalvarın, yakarın, sızlanın. Mutlaka Cenab-ı Hak Azze ve Celle duanızı kabul edip yavrunuza selahat ihsan edeceğine kesin bir surette inanarak yalvarın, yakarın. Evet. Annenin babanın evladına duası, peygamber ümmetine duası gibidir. Hadis-i şerifini arz ettik, tekrarladık. Böylece duanın şartlarını, duanın kabulünün şartlarını bu arz ettiğimiz hususlarla beraber en önemlisi helal kazançtır. Helal kazanç. Haramdan beslenen bir insanın duası kabul görmez. Bundan önceki programlarımda helal kazançla alakalı bir iki program yaptığımı hatırlıyorum. Çok önemlidir helal kazanç. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Peygamber'e nizam-ı hitaben halalından, tayyibinden, temizinden yiyin, ameli salih işleyin, ben yaptığınızı bilirim. Bu emirle biz müminler de muhatabız.
Bir insanın midesinde yediğinin, içtiğinin, giydiğinin onda biri haram olursa yaptığı ibadet kabul olmaz. Dua da bir ibadet olduğuna göre dua da kabul olmaz. Onun için aziz dostlarım, sayın seyirciler, gıdamıza, yiyeceğimize çok dikkat edelim. Gayrimeşru şeylere tenezzül etmeyeyim, çokluğuna aldanmayalım. Az olup yeten, çok olup azdırandan hayırlıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Az olup yeten, çok olup azdırandan hayırlıdır. Onun için Cenab-ı Hakk'ın bize taksim ettiği, Rezzak-ı Kerim olarak ihsan ettiği meşru rızka kanaat edelim. Çoluk çocuğumuza fazla sermaye, mal, servet bırakma gibi yanlış bir kanaate gir. Evet, saman servet bırakılır. Bir mani yok. Ama meşru dairede. Meşru dairede, şer'i usule göre Allah'ın Celle Celaluhu rızasına uygun ahkam-ı şer'iyenin tayin ettiği tarz ve keyfiyette sermaye sahibi olunur. Bugün paraya ihtiyaç var. Bugün paraya ihtiyaç var. Ben eskiden İmam-ı Gazali'nin eserlerini daha ziyade fazla okuyordum. İmam-ı Gazali tabi o günkü şartlarda, dolayısıyla baktım İmam-ı Gazali'nin ifadeleri makes bulmuyor. Sonra Cami-ü Sagir hadis-i şerif kitabında Nebi Zişan Efendimiz ahir zamanda mümine para lazımdır. Para ile hizmetler yapılıyor, kurslar yapılıyor, yurtlar yapılıyor, okullar yapılıyor. Efendim devlet parayla köprüler, yollar, çift yollar yapılıyor ve hakeza. Yani para ama meşru dairede. Tenezzül etmeyelim gayrimeşru. Meşru dairede kanaat edelim. Meşru dairede kazandığımız helal kazanç çocuklarımızın elinde kalır. Çocuklarımızın elinde kalır. Onlar ilelebet o güzel kazançtan istifade edebilirler. Eğer bu yanlışı düzeltmezsek çoluk çocuğumuzun ahlakına, çoluk çocuğumuzun ahlakının sükutuna, yani onların sefahate girmelerine sebep ve vesile olur. Aziz dostlarım, ben bu mevzuda çok değişik hadiseleri müşahede etmişim. Çok değişik hadiseler. İbret amiz çok hadiseler görmüşüm. Evet. Gayrimeşru elde edilen bir kazanç, oğlunun ahlakını nasıl bozduğunu, nasıl onu korkunç akıbetlere sürüklediklerini bizzat müşahede ederek, evet, bu hakikati ayen beyan görmüşüm. Onun için İslami gerçekleri, bu güzel hakikatları kabullenerek hırsımızın nerede kullanılmasının gerektiğini iyi bir surette tespit ederek yanlış yollarda kullanmayalım.
Çoluk çocuğumuzun elbette ki saadetini, onlara bir sermaye bırakılmasını arzu ederiz. Bu mülkiyet tasarrufudur. Malikiyetin bir muktezası gereğidir. Ama gayrimeşru bir şey bırakmayınız. Seviyorsanız yavrularınızı, bir önceki programımızda söylediğimiz gibi onlara acıyorsanız, onlara merhamet ediyorsanız helal kazanç temin edin. Helal kazanca kanaat edin, edelim hep beraber. Yediğimize azami derecede dikkat edelim. Boğazımızdan aşağı giden lokmaya 40 ölçelim, bir defa yiyelim. Nereden geldi? Nasıl oldu? Halal mı? Haram mı? Kazanç kimin kazancı? Kendi kazancında bu mevzuda bir şüphe var mı? Tereddüt var mı? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de aziz dostlarım, yediklerine dikkat etmeyenleri ciddi bir surette tevbih ediyor. Ciddi bir surette tevbih ediyor. Ayıplıyor. يَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ وَالنَّارُ مَسْوًى لَهُمْ. Onlar hayvanlar gibi yerler. Onların gideceği yer cehennemdir diyor. Ve nâru mesvellehum. Hayvanlar gibi yerler. Buradaki teşbih, yani benzetilen, hayvanlara benzenilen yönü neresidir? Hayvanlara benzenilen yönü neresidir? İnsanların hayvan gibi halal, haram dinlemeden, aramadan, araştırmadan, nasıl yaratıldı, yaratılışındaki sırrı bilmeden, efendim bu bana bunu yemekten yararım, zararım nedir bunu düşünmeden yemesi demektir. Yani teşbihin değişik yönleri falan var. Onun için yediğimize dikkat edelim. Evet, haramdan beslenenin duası kabul olmaz. Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda, izde, saçı başı birbirine karışmış, toz duman içerisinde ellerini kaldırıyor. Aman ya Rabbi diyor. Yediği haram, içtiği haram nasıl kabul olur? Yediği haram, içtiği haram. Nasıl bu dua kabul olur? Buyruluyor. Duanın kabulünün şartlarından birisi de haramlardan kaçınmaktır. Yani yalnız rızıkla ilgili haram değil. İçki, kumar, rişvet, faiz, yetim malı, diğer hak ve hukuka riayetsizlik, insanların hakları. Tabi haram bir yenilen şeyin caiz olmaması, bir de başkasının hakkı dolayısıyla haram olması. Kul hakkı. Kul hakkı ile ilgili müstakil bir ders, bir sohbet düşünüyorum ama mevzu bahis olmuşken burada birkaç kelimeyle temas edeyim. Kıymetli dostlarım, Allah adil mutlaktır. Kimsenin hakkını kimse de bırakmaz. Kimsenin hakkını kimse de bırakmaz. Onun için kıyamette Allah'a karşı işlenilen suçlar, Mesela hacda bütün suçları Allah affeder. Müzdelife'de yalnız kul hakkı hariç. Bazı rivayetlerde Müzdelife'de de kul hakkı helal olur. Kul hakkının helal olması, affedilmesi demek, hak sahibinin hakkının zayi edilmesi demek değildir. Evet, bu noktaya dikkatinizi çekerim. Allah artık ondan razı oluyor, suçludan, hak, mesela borçludan razı oluyor. Alacaklıya cennette makam gösteriyor. Diyor ki, ondan razı olunca artık onun af yollarını, af sebeplerini ihsan ediyor, ikram ediyor. Buyuruyor ki, eğer sen bu arkadaşına, bu kardeşinin hakkını helal edersen cennette şu makamı sana ihsan edeceğim diyor. Karşılığında makam vermek suretiyle helal ettiriyor. Yoksa hakkı zayi olmuyor. Allah kendisine karşı Celle Celaluhu yapılan isyanları, suçları kabul eder, affeder. Namaz, hac, zekat, oruç bunların edasıyla olur ama dilese de affeder, rahimi mutlaktır. Fakat kul hakkını affetmiyor. Onun için kul hakkıyla ahirete gelmeyin. Huzur-u ilahiye gitmeyelim. Helallik alalım. Dostlarımızdan efendim müşterek ticaret yapmışız. Komşuluk yapmışız. Tarlada komşu tarlamız olmuş. Hayvanlarımız onun malına dolayısıyla ekine girmiş olabilir. Değişik vesilelerle bize geçmiş olan haklarından kurtulabilmek için haklarını helal etmelerini isteyelim. Helallik alalım. Helallik. Çok önemlidir. Helallik alalım. Ve böylece helal kazançla neslimizin kurtuluşuna vesile olalım. Kıymetli dostlarım, uzun bir hadiseyi bir daha kısa bir surette bu mevzuyla alakalı dile getirmek. Yani helal kazanç bıraktığımız zaman, yediğimiz zaman hem dualarımız kabul olur, hem dualarımız kabul olur, hem de o mal neslimiz o maldan istifade eder. Hz. Hızır Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın Hz. Hızır Aleyhisselam'a bir yolculuğunda Antakya ve civarında da bir duvarın düzeltilmesiyle alakalı bir hadise var. Hz. Hızır Aleyhisselam Allah'ın emrini imtisale düzelttiği duvarın hikmetini anlatıyor. Diyor ki bu duvarın altında iki tane yetimin, babaları salih iki tane yetimin hazinesi vardı. Cenab-ı Hak Azze ve Celle eğer şimdi duvar yıkılsaydı duvarı tamir ederken hazine başkasının eline geçecekti. Cenab-ı Hak Azze ve Celle bana emretti, düzelttim ta ki yetimler büyüsün, hazinelerine sahip çıksın. Müfessirler babaları salih diye ifade buyurulan hakikatin 7. dedesi salih olduğunu beyan ediyorlar. Salih demek dindar demektir. Helala riayet eden, farzlarını yerine getiren, haramlardan kaçınan, yasaklardan kaçınan demektir. Bakın 7 sene, 7 nesil sonra nesline Bıraktığı saman ve servetin, hazinenin ellerine geçmesi için Cenab-ı Hak Hızır Aleyhisselam'ı vazifelendiriyor, görevlendiriyor. Evet. Bu mevzuya dikkatinizi çekerim. Dolayısıyla bu mevzuya kanaat edelim, helala kanaat edelim, harama tenezzül etmeyelim. Dualarımızın kabulünün şartlarından birisi de helal kazançtır ve günahlardan kaçınmaktır. Feraiz-i diniyeyi yerine getirmektir.